Çekmeye başlıyorum. Şimdi sen beni de alacaksın. O vurduğum yeri de, tamam mı? Böyle tut. Arkama geç. İkimizi birden al. Beni görüyor musun şu an?
Şu an görüyorum.
Ha?
Görüyorum.
Beni görüyor musun? Beni görüyor musun?
Görüyorum.
Fazla oynatma.
Görüyor ama işte.
Kızım, kulaklarınızı kapatın. Görüyor musun beni moruk?
Görüyorum Ömer abi.
Deliği görüyor musun? Yaklaş. Okey. Çektin beni. Dur bakayım.
Çektim.
Kapat şimdi. O dura bas. Dur yazıyor ya.
Dur şu mu?
Ha, bas onu.